Tamam baktım. Hmm. Vay be. Vay be. Ya bak sen şu Murat Sarsılmaz'a bak ha. Adam hiç pes etmiyor. Helal olsun ama.
Aslı Soykan.
Evet.
Adınızın altına bir imza atar mısınız?
Neden?
Aslı Soykan benim demediniz mi?
Dedim. Bana mı gelmiş ki?
Şuraya imzalarsınız.
İmzalarım tabii.
İyi günler.
Ah.
Aslı ben çıkıyorum. O ne kız?
Aa.
Ay. Hayata mı?
Aa.
Ay Kerem mi yollamış bana? Canım.
Aa. Doruk yollamış.
Ne yazmış?
Sevgilim. Ya sevgilim demiş bana.
Yani.
<clears throat> Seni ihmal ediyorum, farkındayım. İşlerim yüzünden. Telafi edeceğim söz. Seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. Ya! Canım benim, ben de seni çok özledim.
Öyle duymaz öyle duymaz. Sen şey yap. Bir telefon et, ne bileyim bir mesaj at. Yani bir iletişim aracı kullan, duman gibi mesela.
Ya İpek, çok mutluyum kızım. Böyle kalbimde kelebekler uçuyor, sonra gelip şu güllerin dallarına konuyorlar.
Ya delisin sen ya. Ben çıkıyorum, çok geç kaldım. Sana güllerinle mutluluklar diliyorum. Mutluluklar diliyorum.
Aa, kaç tane acaba?